Peygamberimize sordular. Kim sordu? Ebu Zer radıyallahu anh. Resulullah'a sordu. Ya Resulallah, yeryüzünde ilk yapılan cami, ibadethane, Allah'a ibadet edilen yer neresidir dedi. Hazreti Ebu Zer peygamberimize sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kâbetullah'tır dedi. Mekke'deki Kabe'dir. Adem peygamber Arafat'ta annemiz Havva ile affedilince Allah tarafından melekler ona gösterdi. Cebrail aleyhisselam ilk Kabe'yi Hazreti Adem yaptı. Zaten İbrahim peygamberin ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide diye ayette bahsedilen İbrahim Kabe'nin temellerini yükseltiyordu oğlu İsmail'le dediği var olan bir temeli yükseltiyor. Yeri kazdı, Adem peygamberden kalan kaybolmuş, yerle yeksan olmuş, üstü başı tozlarla, kumlarla kapanmış, belki 1-2 metre aşağıda kalmış Kabe'nin temellerini İbrahim peygamber Adem peygamberden kaç bin yıl sonra buldu ve o temelleri çıkardı. Allah da onu diyor zaten. Yani İbrahim Kabe'yi buraya bina etti demiyor ayet. İbrahim temellerini yükseltiyordu diyor. Yani var olan bir temeli yükseltiyor. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kabe'nin ilk ev olduğu bilgisi Kur'an-ı Kerim'deki bilgidir. Kabe'den sonra yapılan ev var mı ya Muhammed? Ondan sonra yapılan mescit, Allah'a ibadet edilen yer neresidir ya Resulallah? Peygamberimiz de buyurdu ki Beyt-i Makdis'tir dedi. Kutsal ev. Biri Kâbetullah, Beytullah, Harem-i Şerif, birisi Beyt-i Makdis. Demek ki Kudüs'teki şimdi Mescid-i Aksa dediğimiz uzaktaki mescit demektir Mescid-i Aksa. En uzak mescit demektir. Mescid-i Aksa dediğimiz yer Beyt-i Makdis'i işaret ediyor. Yani kutsal ev. O da Kudüs'teki Beyt-i Makdis'tir dedi. Peygamber Efendimiz'e Ebu Zer Hazretleri bir daha sordu. Ya Resulallah, bu ikisinin arası ne kadar zamandı? Yani ne kadar zamanda yapıldı? Hazreti Muhammed Aleyhisselam dedi ki, Kabe ile Beyt-i Makdis'in arası 40 senedir dedi.
40 yıl sonra yapılmış Beyt-i Makdis. Beyt-i Makdis değerli kardeşlerim, yani Mescid-i Aksa, Beyt-i Makdis aynı şey. Kudüs'teki aynı. Beyt-i Makdis değerli kardeşlerim, kutsal ev, Hazreti Adem'den bugüne Müslümanların kutsal bildiği, Allah'ın peygamberlerinin Müslümanlara orayı kutsal şehir olarak, zaten Kur'an-ı Kerim'de Kudüs'ü anlatan ayetler o kadar çok ki değerli kardeşlerim, Allahu Teala bize Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın mübarek kılındığını, harem olduğunu Allah bildiriyor. Hem Maide suresinde, hem Ali İmran suresinde, hem pek çok ayette Musa peygambere hitap ederken, İsa peygambere, Zekeriya peygambere, Meryem annemize hitap ederken o şehrin kutsal olduğunu, bereketli olduğunu, mübarek olduğunu Allah Kur'an'da söylüyor. Onun için bir Müslüman için yeryüzünde 3 tane harem-i şerif vardır. Harem-i şerif deyince bizim aklımıza sadece Kabe geliyor. Bu yanlıştır. Müslümanın 3 tane harem-i şerif olan şehri vardır. 3 harem-i şerifi unutmayın. 1. Mekke'deki harem. Mekke'nin her yeri harem değildir. Harem sınırları bellidir. Harem-i şerif. Bir Mekke'nin haremi. Yani dokunulmaz sınırlar. Allah'ın mübarek dediği manevi etki alanı diyelim. Bir Mekke'deki Kabe merkezinde olan, Beytullah merkezinde olan Hudeybiye'den Tenim'e, Tenim'den Arafat'a, etrafı böyle 20-25 kilometre uzunluğunda, 7-8 kilometre derinliğinde bir coğrafyadır Mekke'nin haremi. En büyük harem de Mekke'nin haremidir. İkinci harem Medine'nin haremi. Medine-i Münevvere Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'a dua etmesiyle Allah'ın harem saydığı ve Peygamberimizin de bize haber verdiği Medine'nin haremi. Kabe Allah'ın haremidir.
Medine Hazreti Muhammed Mustafa'nın haremidir. Allah'a duasıyla harem olmuştur. Mescid-i Aksa da yine Hazreti Muhammed Mustafa'nın, Resulullah Aleyhisselam'ın müjdelemesiyle ümmeti Muhammed'in haremidir. Yani yeryüzündeki bütün Müslümanların haremidir Kudüs. Onun için kıymetli kardeşlerim, bir hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Kudüs, Müslümanların, bütün dünya Müslümanlarının bir gün başkenti olacak. Ben öyle zannediyorum ki Hazreti İsa'nın indirileceğine iman eden biz ehli sünnet böyle inanırız. Ehli sünnet itikadında, mesela Hristiyanlarda da bu vardır ama farklıdır bu. Bizim ehli sünnet itikadımızda kıyamet kopmadan Hazreti İsa yere indirilecek. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zannediyorum Deccal'i yenip yeryüzüne, kainata Allah'ın dinini hakim kıldığında işte dünyanın başkenti Müslümanların Kudüs'tür. Bak İstanbul demiyoruz, Mekke demiyoruz, Medine demiyoruz. Kudüs'tür. Onun için Kudüs, Müslümanlar için de, Yahudiler için de, Hristiyanlar için de kutsaldır. Biz Müslümanlar bu kutsal şehri Müslümanların başkenti yapabilmek için, yani sadece Filistin'in başkenti değildir. Tabii ki Filistinlilerin de başkentidir. Bu konuda İsrail'in 1947 yılında İngilizlerin gavurluğuyla sokuşturulmuş bir çıban gibi ümmeti Muhammed'in içine dünyadaki Yahudileri topluyorlar, oraya dolduruyorlar. Bugün dünyanın başka yerinde yapınca nüfus oynamayın demiyor mu dünyadakiler? Kardeşim nüfus hareketleriyle oynamayın. Araplar yaşıyorsa Araplar yaşasın, Kürtler yaşıyorsa Kürtler yaşasın. Değil mi? Şu yakın zamanda Irak'ta, Suriye'de böyle el altı oyunlar oynanıyor. Kerkük şehrinin yapısını bozuyor mesela Barzani. Başka yerdeki Kürtleri oraya yığıyor. Ama bu haksızlık. Kürtler kendi köylerinde yaşasın, nerede yaşıyorlarsa. Araplar kendi köylerinde yaşasın, Türkmenler, başkası neyse. Birinin memleketinden sürülüp başkasına yer açmak, bunu Türkler ya da yapsa zalimliktir, Kürtler de yapsa zalimliktir, Yahudiler de yapsa, Araplar da yapsa zalimliktir. Bugünkü insan aklı bunu kabul ediyor. Peki Yahudilere 70 yıldır niye kimse bir şey demiyor? Ya dünyanın her yerinden Yahudilere yeni yerleşim yeri açıldı diye haberleri dinlemiyor musunuz? Niye kimse müdahale etmiyor?
Arap'ın evini yıkıyor. Filistinli Arap'ın evini dozerle yıkıyor. Senin sülalende terörist var diyor. Terörist var diye şey olur mu? Bu zulümdür. Böyle şey olmaz. Suçlu olan suçlu olan cezasını çeker. Onun babası da olsa anası da olsa suçlu olmayan cezalandırılamaz. Günahı suçu olmayana başka oğlunun kızının cezası verilir mi hiç? Velhasılı Yahudiler dünyanın gözü önünde apaçık bir zulüm yapıyorlar. Ama burada Yahudilere de kötülük ediyorlar. Niye? Suçsuz günahsız Yahudiler de var. Ben 2 gün önce videoda gördüm. Yahudiler toplanmışlar. Vallahi Almanya mıydı? Tel Aviv miydi? Öyle bir şey yazıyordu. Tamamı Yahudilerden oluşan İsrail bayrağı yakıyorlar Yahudiler. İsrail bayrağı yakıyorlar. Filistinlilere yapılanı kınıyoruz diyorlar. Şimdi bu Yahudiler işte insan olan bunlar. Bunlarla bir problemimiz olamaz bizim. Ama nefreti o kadar büyütüyorlar ki şu andaki Siyonist İsrail devleti Amerika'ya güvenerek, İngiltere'ye güvenerek, Avrupa'ya güvenerek şiddeti o kadar çoğaltıyor ki kardeşlerim. Yarın bir gün Allah korusun Müslümanlar da bir birleşir de oraya yürüdüğü zaman suçsuz günahsız Yahudilere de yazık olacak. Çünkü siz küçücük 14 yaşında çocuğu kameraların önünde canavar gibi koca koca goril gibi İsrail askerleri, yüzleri de kapalı ha, korkuyorlar. 14 yaşında çocuktan korkuyorlar. 20 tane canavar gibi adam yumrukluya yumrukluya götürüyor. Ya bunu gösteriyor. Down sendromlu çocuk. Bütün dünya kameraları gösterdi. Ya engelli engelli Down sendromlu çocuğu Kudüs'te o eylemlerin ortasında kalmış. Artık annesiyle bir yere mi gidiyordu? Orada oturuyorlar mıydı? Protesto eylemi mi yapıyorlardı? Her neyse. Ya bu engelli. Bu dövülür mü? Bu tutuklanır mı? Bu eline kelepçe takılıp tekme tokat yüzü gözü patlatılarak dövülerek götürülür mü? Götürüyor. Peki nefretimiz çoğalmıyor mu? Vallahi çoğalıyor, billahi çoğalıyor. Bak İsrail'deki Yahudiler, iyi dinleyin. Size nefretimiz çoğalıyor. Suçsuz olanlarınız bu zalimlere dur deyin. Dünyanın her yerindeki Yahudiler, bu kan döken, işgal eden, Müslümanın evini çalan bu hırsız Yahudilere dur deyin. Çünkü nefretimiz çoğalıyor. Öfkemiz çoğalıyor.
Yani bir gün ya harro ya marro der bu Müslümanlar. Bu böyle gitmez. İnanın o gün size gaz veren ne Amerika yanınızda olur, ne Avrupa yanınızda olur. Bunlar hiç maşaya ellerini sokmazlar, maşayla tutarlar. Ermenileri 100 yıl önce Anadolu'da kışkırtan Fransızlar, Ermeniler ölürken araya mı girdiler? Pılını pırtısını topladı, Antep'ten defolup gitti Fransız, Ermeniler elimizde kaldı. Kalmadı mı? Ve o arada haksızlık yapılmamış mıdır? Mutlaka yapılmıştır. Suçsuz, günahsız Ermenilerin de canı yanmış mıdır? Belki yanmıştır. Ben kılı kırk yararak Allah'ın adaleti gibi adaletliyiz diyemem. Ama elimizden geldiği kadar zulmetmeyiz tabii ki. Suçsuz ne Yahudisine ne Ermenisine kimseye dokunulmaz. Değerli kardeşlerim, ama şu yapılanlar öfkeyi çoğaltıyor. Ya ora kutsal şehir. Yani sen de gel ibadetini yap. Sen de gel Hristiyan ibadetini yap. Ama bura Müslümanların 100 yıl önce elinden çalınmış bir İngiliz oyunuyla, bir hırsızlıkla alınmış ve çoğunluğu Müslümanların yaşadığı bir şehir. Sen oradan Müslümanı çıkarıyorsun ve diyorsun ki efendim 1000 yıllık Bitlis'e diyorsun ki burada bundan sonra Yozgatlılar yaşayacak. Öyle şey olur mu ya? Ora Bitlislilerin, oradaki insanlar, Kürtler, Zazalar, kim yaşıyorsa o onların ya. Tamam, Türkiye Cumhuriyeti'nin parçası ama bir de orada yaşayan halk var. Orayı çıkarıp biz Tokatlıları mı yerleştireceğiz? Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olsa bile o zaman yine itiraz ederiz. Olmaz. Bu millet böyle bir şey hiç yapmadı. Biz Yahudileri çıkarsaydık orada Yahudi mi kalırdı? Hristiyanları çıkarsak orada bir tane kilise mi kalırdı? Niye kiliseler yıkılmamış? Yüzyıllardır ayakta duran kiliseler var Kudüs'te. İstanbul'da 1000 yıllık kiliseler var. Niye yıkmamışız? Ya bizim dinimizde böyle bir şey yok. Biz dinimize saldırmayan, namusumuza saldırmayan, malımıza saldırmayan hiç kimseye saldırmayız, saldırmamalıyız. Müslüman barışçı insandır ama Müslüman cihadını kaybederse vatanını kaybeder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.